Selamlar arkadaşlar. Total War Warhammer'ın yeni bir serisi, ikinci bölümü Bretonya ile oynuyoruz. Bretonya insanlarıyla. Geçen bölümde şu imparatorluk insanlarıyla bir kapıştık.
King of Bretonnia.
Daha sonra orklar, ork veletleri bize saldırdı ama tabi Kral Louis onlara gereken dersi verdi.
King Louen Leoncoeur.
Harcanmamış yetenek puanlarımız var. Bunları vermeden önce videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve abone olursanız da benim için çok güzel olur. Çünkü bu beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Aynen. Uran'ın yıkımı. Bunu alacağız. Bunu güçlendireceğiz. Bu savaş esnasında çok yardımcı oluyor bize arkadaşlar. Böyle bir yakın isyan. Tamam ya, kralı içeri koyduk herhalde. İsyan olmaz.
Strength and honor. Louen Leoncoeur.
İsyan edecek de ne var anlamadım. Neyse bir turu sonlandıralım. Aha. Bir dakika. Norslar mı geldi? Kara elfler gidiyor. Kara elflerle saldırmazlık anlaşması yaparsak. Akın. Oo, oo, oo. Düşmanlar bize geliyor. Fareler. Aman. Sizi sola sola. Sola doğru. Ha, iyiydim. Aynen o tarafa. Siz fareleri bir dövseniz ne kadar güzel olur ya.
Your foolish subjects here have taken up arms against your rule, my lord. Move against their uprising.
Baskın. Bunlar kim?
You're not right dead!
Abi fareler mi geldi? Ciddi misin ya? Ork veletleriymiş ha. Abi kral çok iyi değil ama bunları bir dövmemiz gerek.
For the lady!
Kati zafer. Hemen otomatik sonuçlandıracağım. Asayişi korumam lazım.
On for the lady!
Çok güzel. Çok güzel. Kralım seviye aldı. 4 seviye oldu.
My blade is ready.
Çok iyi. Hemen sen bir ülkeye gir, bir dinlen.
I take my leave. By the light of the lady.
Oh be. Aman ya, isyan ne? İsyan ne? Reis sen bir dinlen. Sen bize lazımsın. Kralım. Yetenek puanları. Hemen kralıma bir yetenek puanı verelim. Bu kralı değil. Ha, hanıma tamam. Tamam, bir tık daha arttırdık.
Who calls?
Kralıma da puan vereceğiz. Kralıma zırh verelim. Aynen. Tamamdır. Şimdi bizim bir yerleri fethetmemiz gerek de.
You seek counsel?
Biz şu an 78. sıradayız. Evet, bir insan fraksiyonu yok edilmiş.
No evildoer may receive. You may think your quest a noble one, but I see the truth. Those who displease me do not live to tell of it.
Tamam. Sende yanma var, anlaşıldı. Abi kara elflerle bizim,
Noble born. I have many excellent torture devices. Would you care to see them? Ridiculous!
evet, yok olmuyor. Bir dakika. Bizim kara elflerle anlaşmamız gerek. Nerede bu kara elfler? Binası.
Dragon Master. Fool! I should flay the very flesh from you.
Evet, bunlar bizde hiçbir şey yapmazlar. Bunlar bizde hiçbir şey yapmazlar. Bizim kendimizi geliştirmemiz gerek. Kendimizi geliştirmemiz lazım. Bizim ahır yapıp şövalye basmamız gerek. Bak kara elfler geziniyor. Barış anlaşması. Bir de ben sana para ödeyeceğim he. Dur lan. Bir dakika. Sadece barış anlaşması. Tamam, sen bilirsin.
Evet, şapşal bütün kıyılara yaklaşmasam mı be? Ha, Şişiko geziniyor ya, o gezinir. Bizim adam. Sıkıntı yok. Şövalyelik. Aa, güzel. Araştırmamızı da yaptık. Şimdi ne diyor? Tamam. Konfederasyona katılacağız. Konfederasyona daha diplomasisi. Cücelerle ilişki geçeceğiz. Ama daha önce şu Bretonya fermanlarına gitmemiz gerek. Çünkü neden? Bretonya fermanları bize Yeşil Deliler karşı, yani orklara karşı saldırı veriyor. Kış Deli, bak bu Norslarla da bizim işimiz var. Bak burada Norslar ve Yeşil Deliler düşmanımız, savaştığımız adamlar. Bak vampirlerle de savaşırsak vampirler için de şey var. Yani orman elflerine gitmeyeceğim. Kabir kralları da bize uzak. Artık ileride bu kaos savaşçılarına falan gideriz. Böyle yaparız. Daha sonra geliştirilmiş inşaata gideceğim. Önce şunun tamamlanması lazım. Kral dinlendi mi?
The lion.
Kral dinlenmedi de biz krala bir ordu basalım ya. Biz çok güçsüzüz ya. Köylü okçusu, mızrakçı, silahlı kuvvetler. Gelirimiz yani mızrakçım var. Silahlı kuvvetler, kalkanlar. Silahlı mızrakçı. Bizim okçumuz var mı burada? Köylü okçuları var. Şimdiden bir iki birim yetiştirelim. İki birim yetiştirelim. Sonra turu sonlandıralım. Elfler bir geldi de debuff yediler. Geri gidiyorlar. Kara elfler yani.
Commerce, the lifeblood of every nation, even more important than war for some. A trade agreement is being offered by a rival power. Such a deal would foster
Ya bir elflerle bir ticaret anlaşmasına başlayalım. Bir seferlik 160 vereceğiz. Tamam, bilgeliği seçtik. Tamam. He he. Kuzeylere karşı güçlüyüz. Eyvah. Eyvah. Çıkmayın karaya. Şişiko devanları. Nereye gidiyorsun?
Bizim ordunun durumu ne?
I am the blood of Gilles,
Güzel. Bizim ordunun durumu iyi. Biz şuradan tekrar bir gidelim böyle. Bir kendimizi gösterelim bir.
champion of the lady.
Ordu basılıyor nasıl olsa. Burada debuff da yemiyoruz. Bunlar çünkü düşmanımız değil. Ama bu iki eyalet bizim. Abi burada bir şey yapamıyor muyuz ya? Biz daha çok gelişim veren şeyleri almamız lazım. Neyse. Emir mevcut mu? Emir derken? Büyümeye gidelim bu şehirde. Bu şehirde öyle bir şey var mı? Geniş çaplı devriyeler, vergi oranı, inşaat maliyetleri, kontrol. Tamam. Şehirlerimizi de ayarladık. Siz göremediniz de ben ayarladım orada. Artık yani yapacak bir şey yok. Sağ alta da ama sağ alta alamam. Orada turn falan var, araştırmalar var. Ne oldu lan, o ışınlandı? Abi okyanus tiranlarına karşı çok güçsüzüz.
No, mortal. No.
Mezar muhafıza zombiler.
The lady's chosen.
Abi çok ordusu da yok da.
I refuse.
Absolutely not.
Abi ben bir dakika ya. Şundan.
All right. Do not waste my time with petty talk. Make your offer and be done. On it.
Tamam. Abi barışımızı yaptık bunlarla. Tamam, bunlarla barış yaptık. Yani
You seek the lady's favor.
biz esas düşmanlarımıza saldıralım.
The lady and
Kati zafer. Tam içinden geç.
Geç içinden.
The lady calls.
Düşman muharebede öldürdü. Çok iyi. Ama orada debuff yiyoruz.
By the light of the lady.
Çünkü düşman bölgesindeyiz. Yetenek puanı aldık.
I am the blood of Nil.
Çok güzel. Bretonya tacı. Oo. Bir dakika ya. Burada bir şeyler daha varmış. Bunlar seviye 6. Biz şu an seviye 5'iz. Asil Pegasus seviye 8. Abi Bretonya tacını takalım ya. Yani. Nerede? Bretonya tacımız olsun yani ya. Allah Allah ve güzel. Tamam. Bizim kızın da hemen şunu geliştirelim. Tamam.
Strength and honor.
Ordun hiçbir şey yok bu arada. Çok güzel. Şimdi biz burada bir kamp mı kuralım ya? Şehirdeki durum nasıl? Nüfus yapmamız gerekiyor. Keşke baştan ahırı yapsaydık ya. Neyse, turu sonlandıralım. Evet, bir fraksiyon daha yok edilmiş. Olur. Olur olur. Hiç sıkıntı yok. Yeriz.
Tamam, teknoloji araştırıldı. Şimdi evet, çocuklar çoluklar ortadan kayboluyor.
King Louen.
Şöyle biz bir evimize bir gidelim.
Making my way.
Bir araştırma. Bak şimdi araştırma artık geliştirilmiş inşaat. Şimdi iktisadi liderlik büyüme. Bak büyüme bizim için çok önemli. Büyüme demek nüfus demek arkadaşlar. Şimdi burada şu 6 şeyde gidiyormuş. Bak bir turda şunu alalım. Bir turda şu geliştirilmiş ticareti alalım. Abi şunu alalım ya 6 turda. Sonra bir turda ona geçeriz. Turumuzu sonlandıralım. Hayda, Norslar geldi. Ulan var ya, tam zamanda dönmüşüz şeye, saraya. Norslar geldi. Muhtemel akın.
Champion of the Lady. King Louen.
Sen bir şehre gir de reis. Tamam, sıkıntı yok. Sen şehirde durduğun müddetçe bunlarda garnizon var zaten. Hiçbir sıkıntı olmaz. İsyan çıksa da döveriz. Baba bak geldiler. Kimmiş bu? Hayda! Eyvah! Eyvah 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 eyvah. Eyvah.
You daft git!
I will not!
Şimdi şunlar hemen döveriz de.
King Louen Leoncoeur. The lady wills.
Kati zafer tamam.
Şimdi bunu idam et. Liderlik al.
King of Bretonia.
Ya buna saldırmamız gerek. Bu biraz 12, 14.
You seek the lady's favor.
Bunları yok etmem gerek arkadaşlar. Kıl payı zafer. Tamam, kayıplar düşük.
You have displayed noble action and good intent. Good things will come to those that...
Glory awaits.
Evet, güzel. Kan davalı vasfı kazanmışız.
Warrior King. I ride.
Bu şehirde isyan var. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi yetenek puanı verelim. Mükemmellik zırhı. Ha, bu zaten alınmış. Oo, güzel. Level 9'da açılıyor. Asil Pegasus. O zaman can puanı verelim. Bu neymiş? Lady'nin şampiyonu. Pasif yetenek aldık. Tamam. Bir de bu bizim kızcağıza bir şey verelim. Gözcülük verelim. Buna bir de suikastçilik de katalım. Suikastçilik de verelim bu kızcağıza. Ordunun dinlenmesi gerek ama. Aa, bu kızın bir puan daha mı var? O zaman bir suikastçilik daha veririz. Tamam. Düşmanlarımızı çok güzel bertaraf ettik. Norslar bize yüklenmeye başladı da.
Louen Leoncoeur.
Bizim bir an önce şu büyüme araştırmasını alıp nüfusla ahır falan basmamız gerek. Güçlenmemiz lazım. Başka da düşman edinmememiz gerek bu arada. Ne diyor? Askeri geçiş. Tamam, zaten senden saldırmazlık anlaşmam var.
Ha, kaos geliyor. Yani klasik. Mükemmellik zırhı. Silah deposu. Tamam.
By the light of the lady, I am the blood of Gilles.
Tamam, burada hiçbir isyan bir şey yok. Güzel. Şimdi bu araştırmamız, bizim hedeflerimizde ne var ya? Hedeflerimizde bunlar var. 3 turu kalmış. Bu şey değil mi? Büyüme veren. Turu atlayalım. Abi onları bertaraf etmek zorundaydım. Çünkü sıkıntı. Yani Norse'lar sürekli invade atacaklar. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum. Yavaş yavaş abi. Yani benden çok böyle bir atak bir oyun beklemeyin. Çünkü çok rushladığın zaman oyunu çok iyi bilmen lazım. Ben yeni yeni öğreniyorum arkadaşlar. Evet.
My blade is ready.
Bir tur daha iyileş kral. Bir tur daha iyileş. Evet, tamam. Şimdi ilk olarak ana binalarımızı geliştireceğiz.
Emissaries from a foreign ruler are seeking a pact of non-aggression. Such an agreement will foster trust between your followers. Trade relations or an alliance.
Abi 3500 ne ya, sen delirdin mi? Hem saldırmazlık anlaşması hem de şey, karşı öneri. Abi ödemeyi kapatırım sadece. Evet, defol git yani elf. Defol git yani. Kusura bakma. Sana 3500 para vermem. Ne diyor? Abi bak, senden askeri geçişimiz var. Niye benden para istiyorsunuz ya? Ödeme 300 veririm. Senden 300 ödeme alırım. Siko merhaba. Seni göremiyorduk iki turndür. Otoriter vasfı kazanmış. Tamam. Ha, düşük asayişli bir bölgede durduk. Tamam.
The lion.
Şimdi dur bakayım bir dakika.
Champion of the lady.
Ha, ana evimizi burada bir geliştirelim. Ondan sonra Seni de geliştirelim.
The lady's chosen.
Tamam, siz belli bir süre daha harcanmamış yetenek puanımız var.
King Louen Leoncoeur.
Krala bunu aldık. Bunu verdik. Bu neymiş? Bunlar nereye gidiyormuş? Şuradan da gidelim bir tık. Tamam. Burada ordumuz dinleniyor. Kendine geliyor. Da bizim ordu iyileştikten sonra bir tık daha basmamız gerek ama turu geçmeden videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.